Oo, bu kitap da çok güzelmiş. Of, son sayfaydı bu da. Bir kitap daha bitti. Her neyse, buna üzülecek ne var? Bir kitap daha bitirdim. Daha bilgiliyim. Neyse. Eski evi özlemeye başladım. Yo, hayır, özlemeye gerek yok. Bu ev daha güzel. Ara sıra özlüyorum ama burası daha güzel. Hayatımdan memnun olmalıyım. Şu kitabı okuyabilirim. Sağdan, sağdan dön, sağdan dön. Sağdan dön. Hmm, niye bu kadar yavaş koşuyor benim karakterim? Parkuru o tamamladı. Hmm. Neyse, biraz makyaj yapmak, yapmak beni sakinleştirir. Uf. Fırçalarım kirlenmişti. En iyisi biraz YouTube'a bakayım. Uf, üniversiteye gideceğim, nasıl söyleyeceğim? Siri'ye sorayım. Mantıklı. Siri bana... Eh, tablet kapanmasaydı iyiydi. Siri bana bana üniversiteye gideceğimi annemlere söylemenin bir yolunu söyler misin?
Küçük kız kardeşin varsa ona söyleyip anneme, annene söylemesini isteyebilirsin.
Hmm, mantıklı olabilir. Ama anneme söylemesem daha mı iyi olur? Evden kaçtım gibi. Hayır hayır, bu onu daha çok üzer. Bana iyi bakamadığını düşünür. En iyisi Ayça'ya söyleyeyim. Ayça! Ayça! Ya abi yine ne var ya?
Abi yine ne var? Ee, şey, ben sana bir şey diyeceğim. Ama onu sana söyleyeceğim. Sonra sen anneye yetiştireceksin, gidip söyleyeceksin, tamam mı? Abi normalde anneme söylememen, söylememen için bana içini dökersin. Ben gidip anneme söyleyince bana kızarsın. Şimdi ne oldu? Bak bunu ben söylersem annem çok üzülecek. Lütfen sen söyle. Annem üzecek bir şeyse ben söylemiyorum. Ayça lütfen. Lütfen Ayça. Lütfen bak. Hayatım söz konusu. Abi öleceksin mi ya? Ya lütfen. Bak lütfen lütfen. Üf abi tamam söyleyeceğim ama annemin kalbini kırarsam suç senin. Tamam. Evet. Dinliyorum. Ben üniversiteye gideceğim. Ee, üç yıl boyunca okuyacağım. Sonra da evlenip işe başlayacağım. Abi bu muydu ya? Sen bunu annelere söylemenin ne kadar zor olduğunu bilmiyor musun? Ya abi tamam kızma kızma. Söyleyeceğim anneme. Tamam tamam. Tamam tamam. Söyleyeceğim anneme tamam. Oy ucuz atlattım. Abi sen hala burada mıydın? <laughs> Bunu anneme nasıl söyleyeceğim? Kim bilir nasıl söyleyeceğim. Neyse. Evet şöyle bir pozisyon alayım hemen. Dik duruşlar. Ayakları düz pozisyonda. Ve ciddi. Hı, ciddiyim. Ciddi pozisyonum bozuldu. <laughs> Komikliklerim. <laughs> Ama ciddi pozisyon. Ciddi Anne. Efendim yavrum. Şey, ne oldu? Kitabı bırak sen de konuşsak. Ne oldu yavrum? Okulda falan bir şey mi oldu? Hani kitabı bırak. Tamam bıraktım. Hı. Otur. Ne oldu kızım? Otur. Abim üç yıl boyunca üniversitede okuyacak. Ondan sonra yani bunu çağırmışlar, zorunluymuş. üç yıl boyunca okuyacak, askere gidecek. Ondan sonra evlenecek. Yani ilk iş bulacak, sonra evlenecek. Ve abim gidiyor. Kızım bu muydu? Ben bunu biliyorum. Ne? Ha, ilk başta öğrendiğimde ben de biraz üzüldüm ama sonradan bunun gerekli bir şey olduğunu düşününce üzülmüyor insan. Gerçekten mi? Abim bana söylemem için tembihledi. Bu üzülecek bir şey değil mi? Ya, üzülecek bir şey ama yani bu eğitim yani işe başlayacak. Zaten sonuçta bize şeye gelecek. Zaten abin ergenliğe çoktan girdi. Şu an yirmi yaşında. Lan ben abimi dokuz yaşında sanıyorum. Kızım olur mu öyle şey? Ya esprilerim tutuyor. Da anne ben biraz üzüldüm yani. Abimi göremeyeceğim. Abime bir sürü espri yapacaktım. Daha esprilerimin hepsi bitmedi sonuçta. Hani daha üç yüz tane sordum. Lan ne üç yüzü ya? Bir dakika. Heh, iki tane sordum. Kızım biliyorsun değil mi? beş yüz ikiden büyük. He, o, o zaman, o zaman beş yüz tane sordum. Ee, tamam kızım. Hatta abim bavullarını toplamaya başlamıştır umarım. Umarım anne. Abi bizi unutma, oldu mu? Ya sizi unutur muyum? Görüşmek üzere. Canlarım benim. Sizi seviyorum. Abi nasıl mutlu oluyorsun? Ne bileyim. Aa, seni öpmeyi unutmuşum. Canım, seni unutuyordum. Muah.
Abi onu bizden çok mu seviyorsun? Hayır, öyle şey olur mu? Hepinizi eşit seviyorum. Abi, abi çok güzel bir iltifattı ya. Neyse. Abi görüşmek üzere. Ya zaten ziyarete geleceğim size. Niye abartıyorsunuz? Burayı ben gidince evcil hayvan odası yapın lütfen. Tamam abi. Hadi. Beni bırakacak mısınız? Tabii ki abi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Uf, abi ya. <laughs> Abi bu arada hangi şehre gidiyordun? Ee, İstanbul. Hangi üniversite? Galatasaray. Oha abi kazandın mı? Abi sen o kadar zeki miydin? Yok canım ya. Tam burs değil yine de. Ha tamam. Çok azıcık para da var içinde. Ay aklıma geldi şimdi. Bakın. Oğlumu o okula alacağınız, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Hanımefendi ama üzgünüm. Okula alacaksınız. Hanımefendi. Lütfen yerinize oturun. Oğlunuz tam bursla kazanamadı. üç puanla kaçırdı. Ne? Bir de üç puan olduğunu mu söylüyorsun? Alacağınız, tamam mı? Size üç bin dolar veririm. He, tamam, o zaman alırım. <laughs> Hadi inin inin. Ay heyecanlıyım. Hadi girin. Çocuklar ayrı ayrı durmayın ya. Hadi girin. Seyahatiniz yurt dışına mı yurt içi mi? İçi mi? Yurt içi. İstanbul. Ha tamam, biletiniz burada. E, sağ olun. Anne benim ellerim dolu. Ha. Hadi geçin bakalım. Kon çantanız? Çantamı ver, vermek zorunda mıyım? Hayır, çantanız sizde kalabilir. Tamam. Şöyle koyayım.
Mahmut! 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 Ne, ne oldu? Ne oldu abi? Ne oldu Mehmet? Ya şu çantayı taşıyıver. Ha, tamam. Abi sen taşıyamıyor musun bunu? Çanta geldi. Hanımefendiler, hanımefendiler, beyefendiler geçebilirsiniz. Benim pasaportum kayboldu. Hanımefendi, bu benim suçum değildir. Ve ben sorumlu değilim. Anne gel işte, yok yeni çıkarttıralım. Ben eski pasaportumu seviyordum. Anne niye herkesi rezil ettiriyorsun beni? Değil. New York. Tamam. Lan New York burada değil ki. Ay New York demişim. Ee, Eskişehir. <laughs> Hem bilemedim. Tamam. Geçebilirsiniz hanımefendi. E, biz yolculamaya gidiyorduk. Hmm, şey uçağa falan giremezsiniz. Kontrol yerinden sonra artık giremezsiniz. Tamam. Teşekkürler. Ah, çantam gelmiş. Alabilirsiniz çantanızı. Tamam. Alıyorum bir dakika. Şunu çekip alacağım da. Ya da siz isterseniz bırakın. Biz taşımacılarla beraber götürüyoruz. Tamam o zaman bırakıyorum burada. Hadi oğlum. Sağlıcakla. Beyefendi çıkın dedim. E, tamam. Çantamı alayım. Beyefendi çantanızı bırakarak girebilirsiniz. E, cebinizde falan telefon yoksa, varsa çıkarın lütfen. Yok. Çantama koydum zaten. Şapkanızı ve gözlüğünüzü de çıkarın.
Tamam, sıkıntı yok. İyi, geçebilirsiniz. Hemen şunları. Bilgisayar, bilgisayarınızı lütfen isterseniz yani şey bavulunuza koyabilirsiniz. Yok, sığmıyor. Ha, o zaman e, uçakta açmamanızı tercih ediyoruz. İyi yolculuklar. E, şuradan sonrasını geçemezsiniz. Tamam, şöyle. Oğlum bak. Evet. Ay, seni çok seviyorum oğlum. Her, her yaz tatilinde beni ziyarete geliyorsun, tamam mı? Tamam anne, tamam. Geleceğim. Abi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. İstanbul'a giden uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen tüm yolcularımızın binmesini rica ederiz. Ah, uçağım kalkacak. Bay bay. Bay bay abi. Görüşmek üzere. Oğlum bir de uçaktan inince beni ara. Tamam anne. Nem nem nem. Gidiyorum. Biraz değişik bir his. Ama ne yapabilirim? Evet, yerim burası. Yanımda boş. Hemen yerleşebilirim. Şuraya bavulumu. Çantam yan-, yanımda şöyle kalsın. Kesin burada. Şöyle yanına da şapkamı koyayım. Ah, hazırım. Gidiyorum. İlk defa ailemden ayrı bir yere. Abim gitti. Hadi eve gidelim. Akşam olacak, yemek yeriz. Tamam.